Sancar Efe Nare'nin intikamını almak için Akın'ı uçurumun kenarına götürmüş. Kenarına götürmüş. Bayağı aşağı atacakmış Akın'ı. Sen sonra Nare gel, Akın'ı kurtar. E tabii o yaşanan arbedede Akın kurtul, Sancar Efe uçurumdan aşağı düş, aşağı düş.
Allah'ım sen evladımı beni bağışla. Evladım. Sancar'ımı gördün mü oğlum? Sancar, Sancar nerede görmediniz mi?
Hayırdır anam?
Oğlum. Benim oğlumu gördünüz mü? Sancar'ımı kara gözlü mü gördünüz mü? Nerede benim oğlum efendim nerede? Sancar nerede? Deyiverin birini, Sancar'ım nerede?
Halise teyze.
Gediz! Sadıcın nerede Gediz? Sadıcın nerede?
Halise teyze senin ne işin var burada?
Duyduklarım doğru mu? Sancar o akın deyüsü yüzünden oradan o uçurumdan düştüm oradan.
Düştü, düştü ama yaşıyor. Merak etme.
Nasıl? Oradan düşüp nasıl yaşıyor?
Çok kırığı var. Ağır yaralı.
Nerede?
Burada tedavi etmeye çalıştılar. Sonra da alıp götürmüş polisler görmesin diye.
Bak, kahraman. Benim, benim kahramana gitmem lazım. Ne isterse verem, ifadesini değiştirsin. O zaman benim oğlum Sancar hastane...
Halise teyze. Kahraman ifadesini değiştirdi zaten. Beni Sancar vurmadı dedi.
O zaman polisler neden arıyor Sancar'ı?
Sancar Akın'ı uçurumdan attı. Cinayetten arıyorlar.
Bütün gün böyle tepemizde mi bekleyecek bu?
Yukarıdan aradılar. Herif torpilli. Ceset bulunduğunda tesis edecekmiş. Öyle söylediler.
Bir bulsaydık önce.
Ben Akın Baydar. Hesaplarımda bulunan bütün nakdi varlığımı ve aşağıda listelenmiş olan bütün mal varlıklarımı Nare Çelebi'ye bırakıyorum.
Amirim bakar mısın?
Yeni kazılmış burası.
Koku da aldı.
Oğlum, alet getirin hemen kazın burayı. Hemen.
İyi misin?
Sancar.
Mezar buldular. Kazacaklar.
Halise dedi ben şunu gidip bakayım. Ne kadar detay bilirsek Sancar'ın savunması için o kadar işimize yarar.
Sağ ol oğlum. Düşman olsanız Sancar'ımı koruyor, sağ ol. Güven Efendi. Memnun musun? Benim oğlumun da senin kızının da felaketi oldu bu destan.
Sen kendi adına konuş. Kızımın gençliğini mahvettiniz. Ama şimdi her şey değişti. Akın bütün mirasını Nare'ye bırakmıştı. O mezardan Akın'ın cesedi çıktığı an senin oğlun hapse girecek. Benim kızım zengin olacak.
Benim oğlum katil olup cefa çekecek. Senin kızın zengin olup sefa sürecek, öyle mi? Ben bile senin kızını senden iyi tanıyorum. Nare almaz o mirası.
İnan bana öyle bir alacak ki.
Seyret bak. Seyret.
Gel, gel. Ya tamam ağlama Allah aşkına ya. Tamam. Bulacağım Sancar'ı. Sana da iyi haberlerini getireceğim, tamam?
Dedin sana. Hastaneye de bakalım dedim.
He, hastaneye bakalım da seni de yatıram oraya. Allah aşkına gir içeri. Gir torununa bir sarıl, bir toparlan. Merak etme halledeceğim.
Ne oldu?
Anne.
Ne oldu? Ne oldu?
Yenge. Abi bakın uçurumdan atmış. Arkasından kendi de düşman.
Siz öğrendiniz mi? Babam düştü ama iyi. Yaşıyor, yemin ederim iyi. Annem dedi iyi olacak dedi. Ne olur ağlama babaanne. Sen de üzülme. Babam iyi olacak.
Oh, benim koca yürekli torunum, sen her şeyleri biliyordun da içinde mi sakladın yangından?
Anne.
Anneciğim.
Anne.
Hı.
Babaannemle Zehra babamı öğrenmiş. Ama yemin ederim ben söylemedim.
Kimin söylediğini tahmin edebiliyorum anneciğim. Yürü.
Nare kızım. Kurban olayım iyi de beni, kurban olayım iyi olduğunu de beni ne olur.
Halise Hanım buyurun oturun. Zehra sen de. Sakin olun biraz. Halise Hanım, Sancar iyi. Ben aslında size müjdeyi vermek için gelmiştim. Sancar artık kaçak değil. Özgür. Şu anda hastanede. Türkiye'nin en iyi doktoru da yolda. Hastanenin başhekimiyle beraber ameliyata girmek için geliyor.
Allah razı olsun kızım. Sağ ol.
Babam iyi olacak yani.
Olacak anneciğim.
Yaşasın.
Çok şükür Allah'ım.